Karekod'un sunduğu Maç Sayısı'nın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün sezon finali bölümümüzle karşınızdayız sevgili Petek'le beraber. Ee, bugün nelerden bahsedeceğiz? Bugün tenis konuşacağız. Bildiğiniz üzere voleybolda çok bir gündemimiz yok bu ara. Normal rutin maçlar oynanıyor. Ee, o zaman ilk konumuzla başlayalım. Ee, W T A'de logo değişikliği oldu. Hemen gösterelim.
Evet.
Sağ alttaki logodan sol üstteki logoya geçildi. Ee, sence Petek bu yeni bir dönemin başladığına mı işaret W T A'de? Ya da bu logo değişikliği ne anlama geliyor?
Yani aslında yeni bir dönemin başlangıcı olarak da bunu <coughs> çok özür dilerim. Ee, yeni bir dönemin başlangıcı olarak bunu algılayabiliriz. Çünkü bu dün açıklandı resmi olarak ve W T A bunu zaten açıklarken W T A'de yeni dönem gibi bir sloganla bunu e, duyurdu. Bu noktada aslında hani onların da lanse etmek istediği şey bu. Yeni bir dönemin e, başlıyor oldu. Şöyle bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Yeni logoda servis atan bir kadın figürü var. A T P'nin logosuyla aslında bir noktada birazcık da A T P'nin logosuna da benzerlik taşıyor bu anlamda. Orada da çünkü yine tenis oynayan bir erkek figürü var. Erkek tenisi, yani A T P Tour aslında dünya genelinde daha popüler. Ee, kadın tenisi maalesef her zaman aynı popülariteye ulaşamıyor. Grand Slam'leri ve o çok önemli büyük turnuvaları ayrı tutarak konuşuyorum. Orada tabii ki kadın erkek ikisi de çok e, rağbet görüyor. Ama e, işte tabii burada bir sürü etken var. İşte reklam, pazarlama noktası, işte e, bu üç set beş set meselesi bence en çok etkileyen konulardan bir tanesi. E, işte bu turnuvaların statüleri aslında çok önem taşıyor ve bu logo değişikliğiyle birlikte yeni dönem logo değişikliği derken turnuva statülerinde de değişiklikler oldu ve biraz daha A T P'nin tarzına yaklaşmış oldu. Bu anlamda da bu logo değişikliğini evet W T A'de kadın tenisinin aslında yeni bir dönemin başlıyor olması şeklinde yorumlayabiliriz diye düşünüyorum ki dediğim gibi kendileri de bunu zaten bu şekilde e, sundular.
Evet, e, bir de W T A'de e, resmi tur takvimi açıklanmadı.
Hı hı.
Sporcular çok tepkili bu durumda.
Hı hı.
Sence neler olacak yani ilerleyen süreçlerde daha da açıklanmazsa?
Yani şöyle, A T P takvimi de geçtiğimiz günlerde açıklandı. Dün ya da ondan önceki gün olması lazım. Ee, tam şu an tarihten emin değilim. Ve W T A'de hala bir net bir takvim açıklaması gelmedi. İşte yakında açıklayacağız, bir hafta içinde açıklayacağız gibi daha yuvarlak cevaplarla şu anda geçiştiriyorlar birazcık. Yani bunun açıklanması lazım artık. Çünkü sporcular da hani bu off season dediğimiz kısımdaki planlamalarını buna göre yapacaklar işte. Hani Grand Slam ne zaman başlayacak, toprak sezonu ne zaman, işte hard court ne zaman, kapalı sezon, kapalı court sezonu oynanacak, oynanamayacak. Bunların hepsi önem taşıyor. Yani sporcular antrenman programını yapamadıkları için aslında e, şikayet ediyorlar. En son İsviçreli Belinda Bencic için bununla ilgili bir açıklaması oldu. Neye göre antrenman yaptığımız ve nasıl, hangi turnuvaları oynayıp oynamayacağımızı, yani yıllık planımızı bilmiyoruz. Bu yüzden W T A'nin bir şey söylemesi lazım dedi. Yani bu arada şunu da söyleyeyim, sporcular da böyle W T A'ye çıkışan bir tarzda değil de genelde yapılan açıklamalar hep şu tarz, hani e, evet e, zorlu bir dönem ve hani farklı bir dönemden geçiliyor. Onları da anlamaya çalışıyoruz. Hani tabii ki bir belirsizlik var ortada ama bize de bir şey söylenmesi lazım. Ya da en azından işte şu zamanda tur takvimini net olarak açıklayacağız gibi bir açıklama yapılmasını istiyorlar. E, çünkü hani tek tek turnuvaların e, resmi görevlerinden gelen bazı açıklamalar oluyor. İşte belli değil ya da iptal ediyoruz gibi. En son Meksika Acapulco turnuvası kadınlarda oynanmayacağını e, söylediler iki bin yirmi birde. Böyle bir açıklama geldi. Tabii değişme durumu belki olabilir ama zannetmiyorum. Hani şu anda belli değil ya da işte kesin iptal ettik, kesin yapıyoruz gibi bir sürü böyle belirsizlik var ve bunların bir düzene oturması için bir takvim açıklanmasını bekliyorlar doğal olarak. Burada da böyle bir e, durum var ama çok uzamadan yani zaten açıklamak zorundalar şu anda. Aralık ayına geldik artık. Ocak'ta yeni sezon başlıyor çünkü Asya sezonu iptal. O yüzden yani en fazla bir iki hafta içerisinde, yani iki haftayı bulmamalı hatta açıklanması gerekiyor W T A takviminin.
Ee, sen de söyledin, Asya sezonu iptal edildi. Ee, Avustralya açıkta takvim açıklandı.
Hı hı.
Fakat normalde yapılan tarihten e, iki hafta sonrasında başlayacak turnuva.
Hı hı.
Bunun sebebi e, sporculara on dört gün karantina uygulanacak olması.
Evet. Hı hı.
Bu turnuvayı nasıl etkiler?
Nasıl etkiler? Şimdi önce şuradan başlayayım. Ee, kısa bir zaman öncesine kadar Avustralya için yapılıp yapılmayacağına dair net bir açıklama yoktu. Avustralya e, devlet otoritelerinden diyeyim. Bu sürekli olarak böyle askıda bırakılan bir konuydu. En son yapılacağını ancak sporculara ve sporcuların ekiplerine, ailelerine, artık kim geliyorsa onlarla birlikte on dört günlük bir karantina uygulanması koşuluyla oynanacağını e, söylediler. Zaten Grand Slam majör, yani majorlardan iki hafta sürüyor. İki hafta karantina, yani turun bir ayını şu anda kapattılar yani. Avustralya açık olarak kapattılar. İşte zaten dedik Asya sezonu iptal edildi. İşte Auckland var. Ee, Auckland'la başlayacak zannedersem Av-, e, Avustralya sezonunda. Hemen bir Ocak itibariyle başlıyor. Burada da sekiz Şubat olması lazım tarih, e, Avustralya için. Öyle bir yere denk geliyor. Yani bir ayı kapattı şu anda Avustralya açık. Yani tabii ki burada koronavirüs dediğimiz zaman bu çok boyutlu bir şey. Sadece spor ve spor organizasyonu boyutundan bakamıyoruz ve tabii ki devletler istedikleri karantina uygulamasını uygulamakta serbestler ve aynı şekilde turnuva yetkilileri de. Ama hani bu sene mesela koronavirüsün işte Amerika açık oynanırken aslında çok yüksekti sayılar Amerika'ya baktığımızda. Fransa yine o şekilde. Yani hiçbirinde iki haftalık bir karantina görmedik. Bir, hani yirmi dört saatlik bir self quarantine dediğimiz bir olay var. Yani yirmi dört saat kimseyle görüşmeden kendilerini otel odasına kapattıkları bu bubble uygulamasının içerisinde böyle bir şey var. Ee, hani tamam yirmi dört saat ne kadar karantina sayılabilir ve ne kadar etkili, bu da tartışılabilir ama bence iki haftalık sürede oldukça uzun. Yani dediğim gibi bir ayını kapatmış oluyorlar tur takviminin ve bu çok e, önemli bir süre oluyor. Ve bu kadar Hı hı.
Ben de onu soracaktım sana. Lafını kestim. Şimdi diğer spor organizasyonlarında e, ligler oynanıyor.
Yok yok.
Mesela Euro Lig oynanıyor.
Hı hı.
Oyuncular devamlı oradan oraya gidiyorlar.
Hı hı.
Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi hepsi bir şekilde yürüyor.
Evet.
Yani iki haftalık karantina gerçekten biraz fazla değil mi diye soracaktım onu.
Hı hı. <laughs> Evet. Yani evet. Şöyle iki haftalık karantina bu noktada tabii biraz fazla ama Avustralya'da kendince, e, yani kendi önlemlerini almak zorunda tabii. Yani sadece tenisle ilgili şunu söyleyebilirim. Mesela futbol, basketbol, voleybol gibi sporlar, bunlar takım sporları ama tenise baktığınızda evet ekipleri oluyor sporcuların ama otuz kişiden bahsetmiyoruz yani işte antrenörlerdir, işte kondisyon, şu bu, işte hadi menajeri falan gibi de düşünsek, ailesi desek. Hadi diyelim on kişi, on iki kişi olsun. Böyle bir şeyden bahsediyoruz ve zaten sürekli olarak bir aradalar ve tenisçiler genelde kişisel, kişisel uçağıyla demeyeyim de özel uçuşlarla uçuyorlar. Kimsenin öyle toplu bir uçakla gelme gibi bir durumu yok. Neredeyse hiç kimsenin yok yani. O yüzden hani iki hafta bu anlamda biraz sıkıntılı. Sonrasındaki turnuvaları da aslında çok ciddi sıkıntıya sokuyor. Mesela Rotterdam her sene oynanıyor A T P beş yüz statüsünde ve bu genelde top on, top yirmi oyuncularının çok tercih ettiği, çok oynadığı bir turnuva. İşte Zverev, e, Thiem, Federer, Djokovic bunların o, her sene neredeyse yani oynamayı tercih ettikleri bir, e, organizasyon ve bu sene Avustralya açık bitiyor. Hemen Rotterdam başlıyor. Doğal olarak onlar oraları oynayamayacaklar mesela.
Hmm.
E, bununla ilgili, e, Twitter hesabından hani ne olacak bilmiyoruz ama bir çözüm bulunacaktır tarzında bir açıklaması oldu Rotterdam'daki turnuvanın Resmi Instagram hesabından. Yani evet, Avustralya açığın yapılacak olması iyi bir şey ve seyircisiz yapılacak. Ama iki haftalık karantinada düşündürücü. Ama o karardan dönüleceğini de sanmıyorum. Bu, bu şekilde olacak. Zaten şunun şurasında ne kadar kaldı yani. Bu kadar kısa sürede bir karar değişikliği gelmeyecektir Avustralya açıktan. Bu da bu şekilde olacak. Diğer e, Grand Slam'leri ve turnuvaları da bekleyip göreceğiz. Onlarla ilgili resmi açıklama, yani herhangi bir açıklama yok şu anda.
Ee, bir önceki yayınımızda A T P finallerinin oynanacağından söz etmiştik.
Hı hı.
A T P finalleri oynandı. Medvedev kazandı.
Hı hı.
Ee, senden bir değerlendirme alabilir miyiz finallerle alakalı?
Hı hı. Tabii, tabii e, hemen yapalım. Hemen değerlendirelim A T P finallerini. Şöyle, Medvedev kazandı. Biraz üzgünüm. E, <laughs> bunu burada saklayamayacağım. <laughs> Yok, hak ederek kazandı. Şimdi yiğidi, e, yani yiğidi öldür, hakkını yeme demişler. Hak ederek kazandı. Ama benim gönlüm tabii ki finalde Dominic Thiem'den yanaydı. Çok da çirkin bir mağlubiyet oldu yani. Böyle saçma sapan bir yerde servisini kırdırdı. Sonra Medvedev kazandı. Bilmiyorum. Bana Thiem'i hem çok seviyorum hem de Medvedev'in oyununu hiçbir zaman çok içselleştiremedim. Belki böyle bir, biraz daha izlersem belki içselleştiririm ama hak etti mi? Kesinlikle hak etti. O da çok e, keyifli ve güzel maçlar oynadı. Ama esas Thiem'e şunu söylemek istiyorum. Nadal'ı yendi oynayıp. Ondan sonra yarı finalde Djokovic'i yendi ve yarı final maçı gerçekten çok gergin bir maçtı. İzleyenlerin de aklında kalacak bir maçtı. Final seti, yani üçüncü sette tiebreak'e gitti. Thiem dört sıfır geriye düştü tiebreak'te. Ben diyorum ki kesinlikle gitti maç. Yani Djokovic'e karşı dört sıfır tiebreak'ten ne yapabilirsin ki falan diyordum. Sonra internette izliyordum zaten. İnternete falan gitti. Sonra bir anda baktım Thiem kazanmış. İnanılmazdı yani. Çok acayip şeyler oldu son tiebreak'te. Baya baya yani baya iyi bir maçtı ve izleyenlerin de aklında kalacak bir maçtı diye e, düşünüyorum. A T P finallerinde tabii şöyle bir istatistik oluştu Thiem adına. Geçen sene finalde de Stefanos Tsitsipas'la oynamıştı. Orada da kaybetmişti. Burada da kaybetti. Hani ama mesela Thiem bence en büyük favorilerden biri olarak gitti oraya. Hani sıralama anlamında bakıldığında da öyle. Ama işte bu seneki Grand Slam galibiyeti Amerika açıktaki, e, evet Fransa açıkta çok iyi değildi form durumu ama orada işte çeşitli başka faktörler de vardı. İşte sakattı, toparlandı ve ilk maçlarda bayağı da yani aslında yarı finalde de öyleydi. Gayet diri ve iyi bir oyun sergiliyordu. Bu anlamda bence favoriler, yani favori olarak geldi Londra'ya diye düşünüyorum. Benim finalde de favorim Thiem'di ve birçok insanın da Thiem olduğunu düşünüyorum ama Medvedev kazandı. Dediğim gibi o da çok keyifli bir maçtı. A T P finalleriyle ilgili bunun dışında Andrei Rublev ve Diego Schwartzman kariyerlerinde ilk kez A T P finallerine katıldılar. Rublev'in herhalde bu sene kazanamadığı nadir <laughs> turnuvalardan bir tanesi oldu diye düşünüyorum. Çünkü ben iki bin yirmi Rublev'in senesi oldu büyük oranda. Bunun dışında e, Rublev ve Schwartzman'dan bahsettik. Şimdi şöyle bir şey tabii, e, tenis gündemini en çok meşgul eden konulardan bir tanesi Alexander Zverev ve maalesef korttaki performans değil, kort dışındaki olaylarla ilgili olarak Zverev konuşuluyor. E, bu da hani takip edenler zaten biliyordur. Eski kız arkadaşlarıyla ilgili e, üst üste, iki gün üst üste tabiri caizse bomba denebilecek nitelikte haberler patlak verdi ve bu Zverev aslında çok ciddi etkiledi ve büyük ihtimalle etkiler, yani daha da etkileyecek. Çünkü şu anda konu, konu biraz askıda gibi. E, eski kız arkadaşın e, Olya, Zverev'in kendisine şiddet uyguladığına dair bir e, açıklaması oldu. E, ve işte ondan Olya'dan bir sonraki kız <laughs> arkadaşı Brenda, o da e, Zverev'den hamile olduğuna dair bir açıklaması oldu ve bunlar iki gün üst üste geldi. Ve işte Zverev bir süre sessizliğini korudu. O sırada işte Köln'deki turnuvayı oynuyordu. Sonra sadece Instagram'dan bir açıklama yaptı böyle. Bir yazılı bir post olarak paylaştığı bir açıklama yaptı. Ben açıkçası çok yetersiz buldum yaptığı açıklamayı. Daha e, yani tabii daha fazla ne söylenebilir kısmı da var ama pek de bir şeye cevap veren de bir açıklama değildi bence. Ve e, o olay aslında tenis e, gündemini de yani meşgul etti. Hala da etmeye devam ediyor. Bir süre daha edecektir. Çünkü Zverev'e karşı bir yandan büyüyen bir e, tepki var diyeyim. Ve bu mesela özellikle Paris'te bunu çok gördük. Paris Masters oynanırken Zverev'le ilgili yaptıkları paylaşım sayısı oldukça düşüktü. Yapılan paylaşımlarda da altına çok ciddi böyle eleştirel yorumlar geliyordu. İşte Zverev'i neden afişe ediyorsunuz? İşte neden afişe etmek demeyeyim de hani neden öne çıkarıyorsunuz? Neden paylaşıyorsunuz? İşte gibi e, böyle şeyler vardı. Tabii o, o konu şu anda biraz askıda gibi. Bildiğim kadarıyla Olya ile bir röportaj yapıldı. E, soyadını hatırlamıyorum. Amerikalı tenis muhabirlerinden ben ama soyadını şu an gerçekten hatırlamıyorum. Bir röportaj yapıldı ve henüz yayınlanmadı. O büyük ihtimalle çok sansasyon yaratacak. İşte Zverev'in bu sene sonunda Adidas'la sözleşmesi bitiyor, sponsorluk sözleşmesi. O yenilenecek mi, yenilenmeyecek mi? Büyük ihtimalle yenilenir. Çünkü Zverev Alman, Adidas da Alman firması. Ee, devam edeceklerini zannediyorum. Eğer böyle çok büyük bir şey çıkmazsa o röportaj sonrasında. Ee, Zverev'le ilgili durumda böyle. Onun için pek hoş noktalanmadı. Orayı da takip ediyoruz. Bakalım, bekleyeceğiz. Göreceğiz. iki bin yirmi genel olarak bu şekildeydi. Kadınlarla ilgili fazla bir şey konuşamadık. Çünkü bir önceki yayınımızda zaten orada turnuvaları kapatmıştık. Kadınlar turnuvalarını. O yüzden konuşmadık. Yanlış <laughs> anlaşılmasın, onun da açıklamasını yapalım. Yani bu şekilde şöyle böyle arasıyla, işte erteleneniyle, işte kapat, işte iptal edilen turnuvasıyla bir şekilde tenis sezonunu kapattık iki bin yirmide. Benim aktaracaklarım bu kadar.
Evet, e, tenis sezonunu da kapattığımıza göre kendi sezonumuzu da yavaştan kapatıyoruz.
<laughs>
Ee, söylediğimiz gibi maç sayısının sezon finali bölümüydü bu bölüm. Bizden bu sezonluk bu kadar. Önümüzdeki sezon görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Karekod'u takipte kalın.
Hoşça, hoşça kalın.
Hoşça kalın.